Herkese merhabalar. Sonunda deniz akvaryumuna balık alabildim. Üşengeçliğimden, kararsızlığımdan kurtulup sonunda çok güzel bir çift balık aldım. Bakalım neymiş? Evet. Da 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 dam. Neredesiniz lan? Anam yoklar. Evet. Bir çift true percula aldım arkadaşlar. Lan bayağı da pahalanmış balıklar bu arada. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı bu iş. Burada ne var? Burada iki tane teke karidesi var. Arkadaşlar bunlara para vermedim tabii ki. Burada denizden çıkıyor bunlar. Onun dışında da ne var? Burada bir xenia. Zaten bende vardı ama hediye etti akvaryum sağ olsun. Xenia fırığı var. Şimdi perkulalarımızı, canavarlarımızı bir aşılayalım bakalım. Balıklarımızı kovaya aldık. Suların şeylerini, tuzluklarını ölçtüm arkadaşlar. Gelen su binde 22, binde 21, binde 22. Biraz tuzluluğu düşük. Akvaryumunki binde 23, binde 24 civarlarında çıktı. Çok sorun değil. Şimdi damlatma yöntemiyle canavarlarımızı alıştıracağız. Ay maşallah. Çok güzeller ya. Kendi imalatım olan damlatma aparatı. Şimdi başlasın bakalım. Bu teke zortlatmaları orada ayrı bir akvaryumda duruyorlardı. O yüzden suları karıştırmadım. Bunları da ayrı bir kapta alıştıracağım. Çok da fazla özenmeye gerek yok bunlara. Bunlar arkadaşlar bildiğimiz deniz karidesi. Burada iki türü var. Biri renkli, biri renksiz. Bunlar renkli olanlar. Çizgileri, mavi çizgileri var. Akvaryumda daha iyi göreceksiniz. Yemlik olarak kullanılıyor balık avlarında. Daha önceden de beslemiştim. Şimdi de akvaryuma bir renk katsınlar diye. Akvaryumcu da vardı. İki tane hediye etti. Evet arkadaşlar, akvaryuma ekledik. Akvaryumdan ilk görüntüler bunlar. Şimdilik öne gelmiyorlar. Akvaryuma koyduğum noktada, arkada oradan koymuştum akvaryuma. Orada hemen spagetti alg var, onun etrafında takılıyorlar şimdilik. Biraz balıklar otursun. Akşam saatlerinde biraz daha güzel bir video çekeceğim sizler için. Hadi hoşçakalın. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Aylar sonra deniz akvaryumumuzun ilk canlıları olarak aldım. Gayet güzel canlılar ama biraz küçükler. Yani kameradan biraz belki büyük görünüyor olabilirler ama gerçekten bayağı küçükler yani.
Çok akvaryumu doldurdukları söylenemez. Akvaryum küçük olmasına rağmen. Arkadaşlar teke karidesleri bütün dünyada yayılım göstermiş durumda. Yani ülkemizde de bütün denizlerde rahatlıkça görebilirsiniz. Akdeniz'de, Karadeniz'de. Herhalde Marmara ve Ege'de de var bildiğim kadarıyla. Yani her yerde kıyılarda, kayalık alanlarda, böyle yosunluk alanlarda bol miktarda bulunabiliyor. Balıkçılıkta av malzemesi olarak oltaya takılarak çok kullanılan bir karides. Aslında güzel de renkleri var. Yani çizgileri, sarı mavi desenleri. Bunlar büyüdükçe de koyulaşabiliyor böyle. Bir de bilmiyorum cinsiyet ayrımından belki ama bunların böyle renksiz olanları veya dönemsel olarak da öyle olabilir belki, bilmiyorum. Renksiz olanları da var. Gayet güzel yosun yiyiciler ve dayanıklı hayvanlar. Bunları da gerçekten çok seviyorum. 2 tane var şu anda. Belki ileride denk gelir bulursam daha da ekleyebilirim. Şimdi bu akvaryuma benim ekleyeceğim Gobi, Bleni tarzı balıklar kaldı. Belki denize yakınım, yerel türlerden bulup eklerim. Ya da fırsatını bulursam bir tane güzel tropikal bir gobi ya da bleni edinmeye çalışacağım. Ama herhalde yazı böyle geçireceğim. Yem yemeleri gayet iyi. Şu anda beraber takılıyorlar işte. Şurada bir adet xenia frağı var. Bu benim kendi xenia'm, açmış olan. O da aylar sonra açtı bu arada. Buradaki hediye bugün Pet Shop verdi sağ olsun. Palyaçoları alırken. Tabii bir dünya para bayılınca. Yani bitkili bir akvaryum olacak. Makro alglarla kaplı bir akvaryum olacak dedim. Yine böyle soft mercanlara evriliyor iş. Çaresizlikten yani mercan bulmak kolay, bitki bulmak zor, öyle bir duruma geldik. Şu anda akvaryumdaki bütün mercanlar yani basit mercanlar. Fakat yine de hepsi gayet iyi durumda. Birkaç dal Caulerpa kaldı. Onlar da tekrardan aktifler. Deniz akvaryumunda son durum bu şekilde. Şimdi görüntülerini göstereceğim.
Akvaryumun ilk hali ve aslında benim de yapmak istediğim halinde işte böyle Caulerpa bitkileri etrafı sarmıştı. Fakat bunlar ne olduysa bir anda eriyip yok oldular. Bir günde birkaç saat içerisinde oldu bu olay. Arkadaşlar deniz akvaryumunda dengeler çok hassas. Özellikle böyle bitkiler, mercanlar iç içeyse birbirleriyle sürekli bir besin yarışı halindeler. Bu besini nereden alıyorlar? Sudan alıyorlar, tuzdan alıyorlar. Tabii ki tam ölçümlerini yapmadım, yapamadım. Bütün elementlerin eksik olanların, fazla olanların ama mutlaka arkadaşlar birkaç tanesi artıyor veya azalıyor bu elementlerden ve bu mercanları gerçekten çok etkiliyor ve aynı zamanda bitkileri de ekliyor. Çünkü hiçbir zaman bütün hepsi tam formunda olamıyor. Mesela en baştan beri en formda olan şu gorgonia 2 gündür kapalı. Kapalı, açmıyor. İşte bakın tek tek açmaya başlamış şimdi. Eski halinde görüyorsunuz zaten. Onun dışında şu anda bir sorun yok. Caulerpalar eridi. Şu Kenya Tree gayet iyi durumda. Mesela Madagaskar Koral. Bu da 3 gün kapattı ve açması da biraz zor bir mercanmış aslında. Biraz araştırdım. Yani hassasmış, öyle söyleyeyim. Şu anda gayet iyi durumda. Diğer işte mushroomlar da iyi durumda. Xenia, şu Xenia'nın açmasını aylarca bekledim. Açtı. Şu yeni gelen xenia henüz açmadı mesela. Hairy mushroomlar bölündü. İki tane vardı. Biri burada. Biri de burada. O Caulerpaların erimesine neden olan olayda herhalde bunlar da bir ölüm riskiyle karşı karşıya kalıp kendilerini çoğaltma yoluna gittiler. Buradaki de bölündü. İki tane oldu. Görebilirsiniz. Bakın yan yana iki tane var. Buradaki de aynı şekilde bölünüp iki tane oldu. Ya da bir çoğalma, üreme şekli bilmiyorum. Burada gördüğünüz star polip, bu zaten en yayılımcı türlerden bir tanesi. Mesela cama veya fona yayılıp orayı komple kaplayabiliyor. Burada da bir star polip var ama renkleri aynı değil. Kırmızı makro alg bayağı iyi durumda. Ona bir şey olmadı şimdiye kadar. Onun dışında buradaki bir mushroom türü herhalde. Bu tam ismini unuttum şu anda, biliyordum. Bu da gayet iyi durumdaydı. Ben onun yerini değiştirdim. Kapadı. Ama açacaktır. Perkulalarımız, onlar da iyi durumda. Geldiler geleli herhalde bugün 5. gün falan oldu ve bayağı topladılar. Ben onları alıp eve getirdikten sonra dikkat ettim, biraz zayıflardı. Onları iyi beslemeye çalışıyorum ve bayağı topladılar. Biraz kilo aldılar. Arkadaşlar bunlar normal palyaço balıkları türünden, Ocellaris ailesinden tabii ki. Fakat true percula diye geçiyor. Yani gerçek percula gibi bir şey oluyor herhalde manası.
Farkı nedir? Görüntüdeki farkları vardır. Turuncu üzerine diğer normal palyaço balıklarında, Ocellaris'lerde turuncu üzerine beyaz sarma lekeler var. Bunlarda ise o beyaz lekeleri siyah kalın bantlar kuşatıyor. Elimdeki bu perkulaların o beyaz lekeler arasındaki yerler komple siyahlaşmış bakın vücudunda. Yani beyaz bantlar siyah vücudu sarıyormuş gibi oluyor. Böyle de var. Bazı true perkulalarda da direkt hafif siyahlık var. Beyaz bantları kuşatan siyah kalın çizgiler var. True perkulaların farkı, normallerinden farkı bu. Bunun dışında şimdilik deniz akvaryumumuz böyle. Akvaryum ölçüleri 50, 35, 35. Üzerindeki ışıkları 3 farklı ışık var. Her birini ben kendim yaptım duyu olarak. Pardon, bir tanesi hazır. Özür diliyorum. İki tanesini ben yaptım.
Şöyle bir mavi ışığı kapatalım. Yansıma da çok yapıyor. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz.